Kardeşim ders ne? Tarih. Tarih hocası mı girecek? Yok kardeşim, matematik hocası girecek. Niye? Kardeşim, dalga geçiyorum. Tarih dersine tabii ki tarih hocası girecek. İyi iyi iyi. Merhaba ülkeler. Bah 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 baba. Osmanlı amca. Baba senin ne işin var burada? Ben yine tarih hocanızım oğul. Ne de olsa Türkler olmasa tarihte olmaz. Evet ülkeler, ben yeni tarih hocanız Osmanlı. Biraz kendimden bahsedeyim. Ben Osmanlı, cihan hakimi, 3 kıtaya yayılmış, kılıcıyla girdiği her yerde korku salan Osmanlı. Şimdi herkes ismini, en sevdiği dersi ve sahip olduğu bir şehri söylesin. Bana yakın olan taraftan başlayalım. Güneşli mavili arkadaş, senden başlayalım. Hocam ben Arjantin, en sevdiğim ders beden, Buenos başkentimdir. Güzel, toplu arkadaş, tanıt kendini. Hocam ben Brezilya, en sevdiğim ders tabii ki beden, başkentim. Hocam ben de Portekiz, en sevdiğim ders benim de beden, en bilinen şehrim. Bu sınıftaki herkesin en sevdiği ders beden galiba. Yok hocam, onlar dünyaca ünlü futbolculara sahipler. O yüzden futbolu, bedeni çok severler. Ben de dünyaca ünlü padişahlara sahibim. Evet devam edelim. Hocam ben Almanya, en sevdiğim ders fen, Münih ve ünlü şehirlerim. Gözlüklü arkadaş hadi. Hocam ben Amerika, namı diğer dünyanın en güçlü ülkesi. En güçlü mü? Ha ha ha. Hiç güleceğim yoktu. Karşına Kanuni Sultan Süleyman'ı, Yavuz Sultan Selim ve Fatih Sultan Mehmet'i koysam kalırsın. Kesin hocam kesin. Sen Türkiye'yi hiç bana dönüştüğünü görmedin mi? Gördüm hocam. Korkutucuydu. O anı hatırla şimdi. Kim daha güçlüymüş? Evet hocam siz daha güçlüsünüz. Gözlükten korktuğum görünmüyor. Evet devam. Hocam ben Yunanistan. Favori dersim boş ders. Eski şehrim Konstantiniye. Evet Atan Bizans'ı o şehri alarak yıkmıştım hatırlıyorum. Sıradaki kim acaba? Aa Ermenistan Bey nasılsınız? Hocam nereden tanıyorsunuz? Bazıları bana senden bahsetti. Kim acaba? Acaba?
Yanındaki arkadaş sen kimsin? Hocam ben Rusya. En sevdiğim ders tarih, Moskova başkentimdir. Çok güzel. Türkiye, Azerbaycan sizin. Her şeyinizi biliyorum. O yüzden sizi atlayacağım. Haklısın baba. Yani hocam. Sondaki ülke kim acaba? Hocam ben Macaristan. Matematiği severim. Budapeşte başkentim. Ülkeler artık hepinizi az çok tanıyorum. Hocam. Efendim Almanya. Siz de her ders işlediğimiz konudan test yapacak mısınız? Çocuklar ben her ders değil ama her ünite bittiğinde test yapacağım. Ama merak etmeyin, testten kastığım bir oyun ile tekrar edeceğim. Zil çalar. Çıkabilirsiniz ülkeler. Ne oluyor çocuklar? Baba öhöm yani hocam. Siz bu okula nasıl geldiniz? Anlatayım çocuklar. Geçen bizim evden çıktım. Siz okuldaydınız. Okula varmadan önceki son göbekte bir direğe asılmış bir kağıt gördüm. Bu ne acaba diyerek okudum. Meğerse dönem bitene kadar tarih hocalığı yapabilecek bir gönüllü aranıyormuş. O kağıdı aldım ve buraya geldim. Müdürümüz Sovyetler Hoca ile anlaştık. Sonuç olarak artık burada bir dönemlik hocalık yapmaya başladım. Peki eski tarih hocamız Hollanda hocaya ne oldu? O başka bir okula atanmış. O yüzden hoca olacak bir gönüllü aramışlar. Tamam hocam. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz hocam. Kardeşim desene. Artık tarih dersinden yüz alacağız. Aynen kardeşim. Ha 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 ha. Hey dostum. Ben senin için bu kadar uğraştım. Ancak abone olmamış ve like atmamışsın. Şimdi hemen aşağıdaki butondan abone ol like at. Sadece 3 saniye sürer. Lütfen. Sana güveniyorum.